Arkadaşlar, bugün yine dediğimiz gibi bu hafta izini balıkta geçireceğiz. Sabah geldik saat yine ilk atışlarımızı yapmaya başladık. Ercan atışını yaptı. Bir bardak çay içtik. Bismillah deyip oltamı suya sallayacağım. Nasip. Ercan gördün mü dün buralar bak. Su, su bayağı gelmiş ya. Ercan baksana çalılar çalılar bayağı gitmiş ya. Su yükselmeye başladı yani. Düne göre bir, bir metre yakın yükselmiş arkadaşlar su. Yani su normale dönmeye başlıyor. Evet, alırken de yakalarken de çekmek nasip olur inşallah. Bugünkü hedefimiz bir metrelik diyoruz ama inşallah. Hadi rast gelsin. Evet, sabah sabah Junior'larla başladık arkadaş. Biraz önceki yolda bıraktı. Bu da kaptı. Dönüyor vallahi. Gördüğünüz gibi. Aha bıraktı, ne güzel oldu vallahi. Ha, benim yapmak istediğim onları yapıyor, bazen iyi oluyor. Junior gelmesin. Kendilerini de mahvediyorlar. Sasi'yi de mahvediyorlar. Bizi de yoruyorlar. Burada var var hepsi var.
Ha kurtul. Ha Allah var.
Kurtuldu mu?
Ufak lan.
İyi olsun, boş. Onun büyüğü gelecek Allah.
Büyük olsa ben gevşetmem.
Allah izin verirse. Evet arkadaşlar, biraz önceki ufak kaçtı. Ercan bu iyi dedi. Bakalım geliyor. Bakayım. Yok, iyi. İyi iyi. Evet. Bu alın. <clears throat> Bu alın Ercan. Bu elli üzeri. Evet. İlk alıkoyduğumuz balık.
İlk ıslama var yani.
Alttan almış he. Var var.
İyi, aslan da iyi.
Ah, hay Allah razı olsun.
Aha, gitti mi?
Hani geriden de sudak gibi duruyor.
Ee, ya bu juniorlar çok fena ya. Şuna bak arkadaş. Bunlar bu yaşta alışıyorlar böyle saldırmaya. Büyüyünce de dehşet saçıyorlar ortalığı. Dur oğlum. Dur yavrum. Dur tosunum. Kurtaracağız seni, dur. Daha dur oğlum işte. Evet arkadaşlar. Bu istediğimiz vaziyet şeyde değil. Göndereceğiz. Gitti. Yani limit üzeri de de aradığınız balık bu değil. Evet, bugünkü boylar biraz beklediğimizin altında. Gördüğünüz gibi böyle ağam balıklar gelmiyor yani. Gördüğünüz gibi yürüyerek geliyor yani. Yani bunun da yine dediğim gibi elli, elli iki o civarda. <clears throat> Doğru oğlum, dur. Evet. Bugün böyle. Aynı yer, aynı şekil. Bu kez bakalım ne olacak. Evet, yemi zaten iyi yutmuş da. Bunun biraz şansı zor, kaçma şansı. Yine de nasip.
Yemi yine yuttu arkadaşlar. Bunun dediğim gibi elli üç elli dördü var. Bu iyi. Bu da mücadele verdi ama sonuçta aldık. Evet, rast gelsin. Hay arkadaş diyorum ya, hep şey değil, çekimlerde böyle diyorum. Böyle enteresan şekillerde ben tutuyorum ya balığı. Vallahi billahi sırtından yine ya. Sırt. Şu ara balığı normalde kafadan tutarsın. Bak nereden tutmuş. Gördün mü? Küçük küçük de bak sırtına var.
Onu geçerken bakın o zaman burada balık var ya. Burada sallayalım.
İşte diyor mu? O yüzden dedim sana bura beyazdı. Evet arkadaşlar, bu da böyle sırttan geçenki gibi. Geçen de karşından aldım böyle sırttan. Bu da böyle gördüğünüz gibi sırttan yazık hayvan darbe atarken demek ki omuruna girmiş ama inşallah ölmez.
Gençliğim balığa benziyor.
Evet. İşte böyle.